Gastroseramik kadın kadının yurdudur. Kadınların dayanışması sanata dönüştü. sekiz yüz elli kilometre uzaklıkta bulunan Kütahya ve Hatay Defne arasında büyük bir yardımlaşma örneği sanata dönüştü. İlk ses Kütahya'dan geldi. altı Şubat depreminin ardından acılar gastroseramik buluşması ile yaralar sanat ve üretim gücüyle sarılmaya çalışıldı. Defne'de yaşanan yıkımın izleri Hatay mutfağının tescilli mutfak lezzeti ve Kütahya'nın seramiği ile geleceğe taşındı. Kütahya ve Hatay'ın kadınlarından gastroseramik projesi. Kütahya'nın seramik ürünleriyle Hatay'ın yöresel lezzetlerinin tanıtıldığı gastroseramik buluşması gerçekleştirildi. Kütahya'da bulunan Frig Kadınları Üretim ve İşletme Kooperatifi ile Hatay'da bulunan Defne Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi işbirliği ile gerçekleşen proje kapsamında Kütahyalı kadınların yaptığı seramik eşyalar ile Hataylı kadınların yaptığı yöresel ürünler Kütahya Belediyesi Kültür Sanat Akademisi konağında tanıtıldı. Gastroseramik projesi için Defne Kadın Kooperatifi ile altı Şubat depreminden önce çalışmalara başladıklarını söyleyen Frig Kadın Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Seçil Kantar, Kütahya UNESCO Şehirler Ağı'na ilk seçilen şehir. Hatay'da yemekleriyle gastro şehri olarak seçildi. Bizim seramiklerimizi ve onların yemeklerini birleştirmek ve tamamen o kültüre yönelik bir koleksiyon ortaya çıkarmak istedik dedi. kırk parçayı aşan büyük bir koleksiyon oluşturduklarını dile getiren Frig Kadın Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Seçil Kantar, burada tamamen Hatay'ın yemeklerine yönelik Hatay'ın kültüründen hareketle bir koleksiyon ortaya çıkardık ve depreme yönelik de sanatsal eserler ortaya çıkmış oldu. Eğer destek görebilirsek bu eserleri tüm şehirlerde sergilemeye devam etmek isteriz diye konuştu. Deprem sürecinde ilk desteğin Kütahya'dan geldiğini belirten Defne Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi Başkanı Nesrin Deli, projenin temel amacı kendi kültürümüzü seramikle birleştirip Frig Kadın Kooperatifi ile beraber bu projemizi daha ileriye taşıyabilmek ifadelerini kullandı.